Hiç kimse kullanmadığı şey Mustafa Bey'den.
Тыкъэзгъэшӏи, тыкъэзгъэхъуи дунаим тытезгъэхьагъэ Тхьэ лъапӏэм ыцӏэкӏэ къесэгъахьы. Непэ дунаим адыгэу тызэрэтетым пае Тхьэм шыкур фэтэшӏы. Шыкур фэтэшӏы тибзэрэ тихабзэрэ тилъэпкърэ зэрэшӏэу, зэдэгущыӏэу, зэхэтэу, зэдэтхъэу дунаим тикъахьыгъэ нэмыӏэми, зы пкъэу, зы лъэпкъэу, зы хабзэу тызэрэщыӏэм пае шыкурышхо фэтэшӏы. Нычхьапэ тинахьыжъэу тхэтым ящыщэу Бурдан Ходжэм иблагъэ дунаим ехыжьыгъ. Ащ пае гущыӏэм сыфемыжьэзэрэ ипэ Тхьэм здэкӏуагъэм щегъэтхъэжь сэӏо. Фэтхьаусхэ, къэнагъэхэр дэхагъэкӏэ Тхьэм кӏэлъегъэпсэу. Ай фэшъхьафэу дунаим тет адыгэхэм яфитыныгъэ пае, яхэкужъ пае, яшӏулъэгъу дунаим тетын пае, яцӏыфым япае фэбанэу, яхэку къаухъумэнэу, яфитыныгъэ къаухъумэнэу иужь итызэрэ дунаим щефэхыгъэ, дунаим текӏодагъэ, хы Шӏуцӏэм хэкӏодагъэ тилъэпкъ псэуми Тхьэм джэнэт лъапӏэ къарет, шъхьэкӏафэ яфэтэшӏы, зыщыдгъэгъупшэрэп, зыщыдгъэгъупшэтэп джыри. Değerli dostlar, insanlığın atası Adem'den, ikinci atası Nuh'tan, özgürlüğün ve tek tanrı inancının sembolü Hazreti İbrahim'den, Sümerlerden, Troya'dan, Hattuşa'dan, Kimmerya'dan, Sintlerden, Meotlardan, Kafkasya'nın mümbit topraklarından, mazlum ve masum topraklarından günümüze ulaşan Adige toplumunun siz değerli, değerli müdavimleri, değerli evlatları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, her birimiz güzel ülkemizin farklı şehirlerinde doğduk. Büyüdük, geliştik. Bugün herkes gibi bizler de İstanbul'un metropol sokaklarında kırmadan, dökmeden, onararak, inşa ederek kendimizi yeniden ifade etmeye çalışıyoruz. Bu ifade sonucu içindir ki hepimiz bu akşam burada toplanmış bulunuyoruz.
Adigeler tarih boyu insan olmanın onurunu doya doya yaşadılar. Adigeler hayatı algılama, yorumlama, güzelleştirme felsefesi olarak Xabze kültürünü geliştirdiler. İnsan hayatını insanın doğuşundan ölümüne kadar bir hesap, bir kural üzerine kurdular. Xabze medeniyetiyle Adigeler insanı inşa ettiler. Adigeler böylece bize insanı inşa medeniyeti olan Xabze olgusunu miras bıraktılar. Bizlere ait bir yaşam tarzımız olarak Xabze'yi özellikle Adigeleri sembolize eden, ifade eden bir hayat tarzı olarak algılıyoruz. Adigeler Xabze kültürüne dayalı adalet duygusunu geliştirdiler. Kimsenin kimseyi iç etmediği, malını, mülkünü, emeğini, soyunu, sopunu korumak, geliştirmek için tamga dediğimiz arma, marka anlamı taşıyan bu amaçlı özel semboller, yani işaretler geliştirdi. Böylece insanlığa bugün bayrak kavramını ve yazı yazmak için harf kavramının temellerini oluşturdu, insanlığa armağan olarak bıraktı. Adigeler, Xabze gibi Xase kültürünü kurdu, işlerini şura yoluyla, yani meclis kavramını kurarak Avrupa Birliği'ne örnek olacak demokratik hayatın temellerini attı. Büyük Hatti toplumunun ileri gelen Kardeşler Meclisi diye bilinen Penkoş'tan günümüz Haceş kültürüne, parlamenter yapıya kadar süregelen olgu aynı mantığın ürünüdür. Yani Xabze'ye bağlı Xase kültürüdür. Bu kadim Adige toplumunu hapishane kültürünü geliştirmedi. Çünkü adil oldu ve insan olmanın şerefini doya doya yaşadı. İnsanı suça itecek sebeplerle savaştı, onların yolunu tıkadı. Onlara Xabzesinde yer vermedi. Diğer yandan tekelleşmeye giden yolları insanlar arasında sermayeyi paylaşarak engel oldu. Böylece toplumunda dilenme kültürüne isim vermedi, dilenme kültürünü de Xabzesine sokmadı.
Adigelerin en kadim toprakları olan Anayurt köküyü en has, en sevdalı ve en ana yurdu olarak korudular, yaşattılar ve canları pahasına özgürlükleri ve kökleri uğruna ulusça hayatlarını feda ettiler. Yeryüzünde bugün ulusal olarak şehit bir millet var mıdır derseniz, evet vardır, Adige toplumudur. Ulus adıyla anılıp ulus dili olmadan olmaz. Adige varsa demek ki bir millet de vardır. Adigabze varsa demek ki ulusal bir dil de var demektir. Hem de öyle zengin bir Adigabze ki 70 sese sahip. Öyle bir Adigabze ki seslerde anlam var. Öyle bir Adigabze ki bugün bizlerin tüm vefasızlığımıza, tüm kayıtsızlığımıza rağmen 120 bin üzerinde Adigece kelimeye sahip. Öyle bir Adigabze ki 150 yıldır bir araya gelip görüşememiş insanlarımız buluştukları zaman aynı dille birbirleriyle anlaşabiliyorlar, birbirleriyle tanışabiliyorlar. Öyle bir Adigabze ki Adem'in, Nuh'un, İbrahim'in, Sümer'in, Hatti'nin, Troya'nın, Kimerya'nın, Etrüsklerin sesleri onlarda gizli. Öyle bir Adigabze ki en eski sözlü destanlar olan Hadıgat Asker'in 7 cilt olarak derlediği Nart destanları o dille söylendi, o dille terennüm edildi. Öyle bir Adigabze ki Sami'nin ve Hami'nin, Hind'in ve Avrupa'nın dilleri onda neşet etti. Öyle bir Adigabze ki diller ondan filiz vererek dal budak salmış ve bugün farklı diller olarak karşımıza çıkmıştır. Sevgili dostlar, bugün her bir milletin bir sembolü, bir bayrağı olduğu gibi Adigelerin de bir bayrakları vardır elbet.
12 kardeş boyu temsil eden 12 sarı yıldız, yeryüzünü ve yaşadığımız kökü Kafkasya'yı temsil eden dikdörtgen yeşil zemin, birbirine bağlı üç ok ise birliği, hedefi ve dünyanın üç kıtasındaki varlığımızı temsil ediyor. Bugünkü haliyle Adigelerin kullandığı bu bayrak 1830'larda başlamakla beraber Hattilerin 12 boyu, 12 beyi temsil eden 12 kutsal adamlara kadar uzanır. Sevgili dostlar, Abhaz, Abhaz, Ademey, Bжъэдыгъу, Беслъэней, КӀэмгуй, Хьатыкъуай, Натухъай, Къэбэрдей, Шапсыгъ, Мамхыгъ, Мэхъош, Убых, Еджэркъуай hepsinin Adige olduğunu kardeşlerimin bilmesini isterim. Birlikte üç ok, 12 kardeşe hizmet yolunu işaret ediyor bize. Adigeler bu kültürlerle bugün bulundukları ülkelerin menfaatlerini koruyarak dostça bir zenginlik, barış ve kardeşlik konularında büyük katkılarda bulunmaktadırlar. Hepinizi bu güzel duygularla Adyge Bayrak Günü'nü kutlar, ülkemizde, ülkelerimizde ve tüm evrende kendimizle, doğayla, tüm canlı ve tüm insanlarla barış içinde, mutluluk dolu birlikte bir yaşam diliyorum. Hepinize sabır gösterip dinlediğiniz için şükranlarımı arz ediyorum. Lütfen kabul buyurunuz. О титхьэ лъапӀ, дунаим тет адыгэ лъэпкъхэр зы пкъэу, зы лъэпкъэу, зы бзэу, зы хабзэу, зы гоу, зы хэкоу Ӏошъхьэмафэ опсэуфэ нэсэ бгъэпсэункӏэ усэлъэӏу. Шъотхъэжь, шъопсэу, Тхьэразэ къышъуфэхъу.